Terleme bünyemizdeki temel fonksiyonlardan biri. Vücut belirli bir ısıda kalmayı sağlamak için terliyor. Bu işlemi bir nevi termostat gibi düşünebiliriz. Normal koşullarda her gün bir litre civarında ter salgılıyoruz. Ancak bu miktar yaşadığımız çevrenin ısısına, ne kadar hareketli bir yaşam sürdürdüğümüze göre değişiyor. Ayrıca öfke, utanma duygusu gibi içinde bulunduğumuz psikolojik nedenlere bağlı olarak da artış gösterebiliyor. Bu temel nedenler dışında fazla kilolar, hipoglisemi, insülin direnci gibi rahatsızlıklar ve hatta aşırı baharatlı yemekler terleme miktarını artırabiliyor. Bazılarımız da bu sebepler dışında gece gündüz aşırı terleyebiliyor. İnsanların yüzde birinde rastlanan bu duruma hiperhidroz deniyor. Ve bu aslında tıbbi müdahale ile çözülebilecek bir rahatsızlık. Ter dediğimiz sıvının yüzde doksandan fazlası su. Bunun dışında terimiz sodyum, potasyum gibi mineraller ve üre, laktat gibi maddeler içeriyor. Ter salgılayan bezler derinin uzantısı. İki tür ter bezine sahibiz. Ekrin ve apokrin. Ekrin ter bezlerinin sayısı üç milyon civarında. Vücudumuzun her yerinde varlar. En fazla da avuç içinde, ayak tabanında ve sırtta bulunuyorlar. Bunlar daha çok ısı değişikliği karşısında uyarılarak ter salgılıyor. Apokrin ter bezleri ise daha büyük ve sayıları daha az. En çok koltuk altında, meme ve kasık bölgesinde bulunuyorlar. Bu bezler psikolojik nedenlere daha fazla duyarlı. Normalde terin kokusu yok. Genelde koltuk altında ve kasık bölgesinde terlemeler koku yapıyor. Bu kokunun nedeni gerçekte ter değil. Bahsettiğimiz bölgelerde yer alan bakteriler. Bu bakteriler tere nüfuz ederek kimyasal değişikliğe neden oluyor ve bu da kötü koku oluşmasına yol açıyor. Kadınlar erkeklere göre daha fazla ter bezine sahip. Ancak erkek ter bezleri daha aktif olduğu için erkekler daha fazla terliyor. Yazın fazla terlemek istemiyorsanız tükettiğiniz içeceklerin çok soğuk olmamasına dikkat edin. Çünkü vücut aldığımız soğuk sıvıyı en kısa sürede ısıtmaya çalışıyor. Bunun için de kendi sıcaklığını artırıyor. Ardından da normal ısısına dönmek için soğuma yapması gerekiyor. Bu da haliyle aşırı terlemeye neden oluyor. Uzmanlar yazın adaçayı içmeyi öneriyor. Çünkü adaçayı ter bezlerinin etkinliğini azalttığı için daha az terlememizi sağlıyor. Hatta balla tatlandırarak içerseniz daha da iyi sonuçlar alıyorsunuz. Koltuk altında, ayak ve kasık bölgesinde sıkışan terler lekelenmeye yol açabiliyor. Bunu önlemek için de bu bölgeleri sabun veya duş jeliyle düzenli olarak yıkamalıyız. Kıllar terin bir bölgede sıkışıp kalmasına sebep olan bir diğer etken. Bu da tabii kokunun artmasına yol açıyor. Çözüm olarak koltuk altındaki ve genital bölgedeki tüyleri almak gerekiyor. Düzenli deodorant kullanmak kokuyu önlemek için bir başka çözüm. Deodorantı sadece koltuk altına değil, kasık bölgesine ve ayaklarınıza da uygulayabilirsiniz. Uzmanlara göre deodorantı sabah yerine geceden kullanmak daha etkili sonuç veriyor.